Sevgili çocuklar merhaba. Bugün hem size vermiş olduğum ödevin cevaplarını vereceğim hem de bu konuyla ilgili birkaç anlatacağım nokta var, onları anlatacağım. Şimdi sorularımızda şu şekilde sormuş. 3 tane rakam vermiş. Diğerinde 4 tane, 5 tane, yani bize rakamlar vermiş. Bu rakamlarla çift sayılar, tek sayılar, işte en büyük çift sayılar, en küçük çift sayılar, bu tarz kurallar vererek bu kurallarla ilgili sayı oluşturmamızı istemiş. Sayılarımız 3 basamaklı olacak ve her birini bir sefer kullanacağız. Yani bunların içinden seçerek oluşturacağız. Şimdi örnek olarak verdiği etkinliği inceleyelim. En büyük çift sayı demiş. 4, 7 ve 5 rakamlarım var. Bakın çift sayı olduğu için buradaki tek çift sayım zaten benim 4. Bu yüzden 4'ün dışında ben en sona başka bir şey yazamam. 3 basamaklı olacak. 4'ü sona yazdım. Daha sonra ne istemiş? Büyük olmasını istemiş. Büyük olması için 7'yi başa yazıyorum. Daha sonra da 5'i yazıyorum. Böylece 3 basamaklı en büyük çift sayı oluşturmuş oluyorum. Şimdi en küçük çift sayıyı istemiş. Yine çift sayı dediği için 4'ün dışında zaten başka bir şey yazamam buraya. Sadece 4'ü yazabilirim. Daha sonra en küçük olması için ne yapabilirim? 5'i daha küçük olduğu için başa yazarım. 7'yi de yanına yazarım. 574'ü oluştururum. Şimdi en büyük tek sayıyı demiş. En büyük tek sayı oluşturmak için bir kere ben büyük olması için zaten burada 2 tane tek sayım var. İkisini de seçebilirim. Ama büyük olması için en büyük sayıyı seçeceğim. 7. Daha sonra tek olması için 5'i sona yazmam lazım. 5'i de sona yazdım ve 4'ü de ortaya yerleştirdim. 745. En küçük tek sayı demiş. En küçük tek sayıyı bulmak için yine ne yapıyorum? En küçüğü başa yazıyorum. En küçük sayım 4. Daha sonra ondan daha büyük olanı yazıyorum ve 7'yi de sona getiriyorum. Zaten 7 tek sayı olduğu için sonda olması hiçbir şey değiştirmiyor. Yani tek sayı olma kuralını sağlıyor. Şimdi şurayı yapalım. Yine 3 tane rakam var. Bu rakamlarda 6, 8 ve 1. 6, 8 ve 1 rakamlarıyla en büyük çift sayıyı oluşturacağım. Bakın burada 2 tane çift sayım var benim. Demek ki ben en sona ya 6'yı yazacağım ya 8'i yazacağım. Şimdi en sona ben 6'yı yazarsam 8'i başa yazabilirim. Çünkü büyük istemiş benden. Büyük olduğu için burada en büyük sayım 8. En başa 8'i yazmam daha doğru olur. Daha sonra tek bir tane çift sayı kaldı zaten. Onu da en sona yazmam lazım. Ve 1'i de onlar basamağına yazmam lazım. Şimdi de en küçük çift sayıyı istemiş. Ne yapıyorum? En küçük sayımı başa yazıyorum. 1'i. Daha sonra 6'yı yazıyorum. Daha sonra da 8'i yazıyorum. Zaten 8 çift sayı olduğu için kuralımı karşılıyor.
En büyük tek sayıyı istemiş. En büyük tek sayıyı bulmak için bir kere burada sadece 1 var tek sayı olarak. En sona 1'i yazmak zorundayım. Büyük olması için de 8'i başa yazmak zorundayım. Daha sonra da 6'yı yazmak zorundayım. Şimdi en küçük tek sayıyı sormuş. Bakın normalde en küçük çift sayı yazarken 1'i ben başa yazmıştım. Ama burada birden başka tek sayı yok. Bu yüzden 1'i mecburen sona yazmak zorundayım tek olabilmesi için. Şimdi de küçük olmasına çalışacağım. 1 gitti zaten. En küçüğü oluşturmak için küçük olanı seçiyorum. 6 ve 8'in arasından 6'yı seçtim. Daha sonra 8'i de yerleştirdim. 681. En büyük çift sayı istemiş. Rakamlarım 9, 1, 4 ve 2. Şimdi ne yapıyorum? Büyük olması için başa 9'umu yazıyorum. Daha sonra 4'ü yazıyorum. Büyük olması için. Çünkü 9'dan sonra 4 büyük. Bunu yazdım. 9 ve 4 gitti. Geriye 2 ve 1 kaldı elimde. Çift dediği için ben buraya 2'yi yazmak zorundayım. Çift sayı olduğu için. Çünkü 1 olursa tek sayı olur. En küçük çift sayı. Şimdi küçük olmasına çalışacağım. Ne yapıyorum? En başa 1 yazıyorum. Küçük istediği için. Daha sonra ne yapabilirim? 2'yi yazabilirim buraya. 2'yi yazabilirim. Daha sonra da 4'ü yazabilirim. Çünkü 4 de bir çift sayı olduğuna göre benim kuralımı bozmaz. Bu yüzden 4'ü de buraya yazıyorum. En büyük tek sayıyı sormuş. Şimdi tek sayı istiyor benden. En büyük dediği için bir kere bu 9'u başa yazmam gerekir. 9'u başa yazdım. Daha sonra 9'dan sonra büyük olan sayıyı yazmam gerekir. 4'ü yazdım. Ve en sona da tek sayı dediği için 1'i yazmam gerekir. Çünkü 2 yazarsam çift sayı olur. En küçük tek sayıyı sormuş. Ne yapıyorum? 1'imi başa yazıyorum. Küçük olmasını istiyorum çünkü. Daha sonra 2'yi yazıyorum. Birden bir büyüğü 2. En küçük olanları seçiyorum. Şimdi de tek sayı dediği için 4'ü yazamam. Tek sayı istiyor. O yüzden 9'u da sona yazıyorum. 129'u buluyorum. Aynı şekilde 5, 6, 3 ve 8 vermiş. En büyük çift sayıyı sormuş. Tabii ki büyük dediği için burada 8'i başa yazıyorum. Büyük dediği zaman en büyük sayıyı başa yazıyorum. Şimdi ondan sonraki sayım 6. Şimdi ben normalde 6'yı buraya yazarsam elimde başka çift sayı kalmayacak. O zaman ben bu çift sayıyı oluşturamayacağım. O yüzden 6'yı ortaya yazamam. Ne yapıyorum? 6'yı sona yazıyorum. 8 ve 6'yı yerleştirdim. Şimdi elimdeki en büyük sayıyı da ortaya yazacağım. Elimde 5 kaldı. 5'i de ortaya yazdım.
Şimdi en küçük çift sayıyı istemiş. Ne istiyor benden? Küçük olsun diyor. Ne yapıyorum? En başa 3'ü yazıyorum. Küçük olduğu için. Daha sonra 3'ten daha büyük olan 5 var. Daha küçük, 3'ten daha küçük ve diğerlerinden pardon, 3'ten daha büyük ve diğerlerinden küçük olan 5 var. 5'i yazdım. Daha sonra çift sayı istemiş. İkisi de çift sayı. O zaman ne yapacağım ben? Küçük olanı seçeceğim. Çünkü benden küçük istemiş. 6'yı yazdım. En büyük tek sayı. Bakın en büyük tek sayı. Ne yapıyorum? Hemen büyük dediği için 8'imi yazıyorum. Daha sonra 8'den bir sonraki büyük olan 6. 6'yı yazıyorum. Bu da gitti. Ve ikisi de tek sayı zaten. Bana ne diyor? Büyük diyor. Büyük dediği için ben büyük olan tek sayıyı seçiyorum. 5'imi seçiyorum. Hem büyük oldu hem de tek oldu. Kuralımı karşıladı. En küçük tek sayıyı yazacağım. En küçük tek sayıda ne yapıyorum? 3'ü başa yazıyorum. Daha sonra ondan bir büyük olan 5'i yazmam lazım değil mi? Ama 5'i yazarsam elimde tek sayı kalmayacak. Bakın 3 gitti. 3'ü yazdım. Şimdi ben buraya 5 yazarsam elimde başka tek sayı kalmayacak. O zaman bu kuralı sağlayamam. Ne yapıyorum? Buraya 5 yazmıyorum. 5'ten bir büyük olanı yazıyorum. 6'yı. Daha sonra da 5'i buraya getiriyorum. Şimdi daha fazla sayı rakam vermiş bize. Bakın. En büyük çift sayı istemiş. Ne yapacağım? En büyük dediği için bir kere 9'u yazacağım. 9'dan sonra 8'i yazabilirim çünkü elimde başka çift sayı var. 8'i de yazacağım. Daha sonra 5'i yazamam çünkü tek sayı dememiş, çift sayı demiş. O yüzden 2'yi yazacağım. En küçük çift sayı demiş. Ne yapıyorum? En küçük dediği için hemen 1'imi seçiyorum. Daha sonra 2'mi de seçiyorum. Küçük olanları seçiyorum. Çift dediği için artık ben 5'i kullanamam. Çünkü 5 tek sayı. Ne yapıyorum o zaman? 8'e gidiyorum. 8'imi yazıyorum. En büyük tek sayı demiş. Yine 9'u hemen yazıyorum büyük dediği için. Yanına 8'imi de yazıyorum. Şimdi tek sayı demiş. Bakın buradaki 9 ve 8'i yazdım. Buradaki en büyük tek sayım 5. 5'i de yazdım. 985'i oluşturdum. Şimdi tersini yapıyorum. En küçük tek sayı demiş. Küçük dediği için hemen küçüklerimi seçiyorum. 1'i başa yazdım. 2'yi yanına yazdım. Tek sayı dediği için de 5'i onun yanına yazdım. Evet, ne oldu? 125 en küçük tek sayım oldu. Şimdi buraya geçelim. En büyük çift sayı. En büyük çift sayı yaparken ne yapıyorduk? Büyükleri başa yazıyorduk. 8'i yazdım. 8'den sonra ne var büyük? 7 var. 7'yi de yazdım.
Şimdi çift sayı olacak. Çift sayı olması için 4'ü ya da 6'yı seçebilirim. Benden büyük istediği için büyük olanı seçiyorum, yani 6'yı. En küçük çift sayı, hemen ne yapıyorum? Küçük olan sayılarımı, rakamlarımı seçiyorum. 3'ü seçtim. Yanına 4'ü de seçtim. Şimdi benden ne istemiş? Çift sayı olsun demiş ve küçük olsun demiş. Ne yapıyorum? Bakın 6 var ve 8 var. 6 daha küçük olduğu için 6'yı buraya getiriyorum. Evet. Şimdi en büyük tek sayımı yapayım. En büyük tek sayımda yine 8'i başa yazıyorum en büyük sayımı. Daha sonra 7'mi de yazıyorum. 8 ve 7 gitti. Elimde ne kaldı? 4 kaldı, 6 kaldı, 3 kaldı. Zaten burada tek olan ne kaldı sadece? 3 var değil mi? 3'ü mecburen buraya yazıyorum. En küçük tek sayıyı sormuş. En küçük sayımı yazıyorum. 3. Daha sonra ne var? 3'ten sonra 4 var. 4'ü de yazıyorum küçük olarak. Daha sonra tek sayı istediği için 7'yi yazıyorum ve 347'yi buluyorum. Şöyle göstereyim. Yarım çıkmış. Evet. Tekrar anlatayım. En küçük tek sayı demiş. 3'ü yazdım. 4'ü yazdım. Küçük olanları. Daha sonra da tek sayı olduğu için 7'yi yazdım. Şimdi bakın burada çok hata yaptığınızı gördüm. Lütfen burayı daha dikkatli dinleyelim. Bakın en büyük çift sayı demiş. Şimdi en büyük dediği için bir kere ben en büyük iki rakamımı seçeyim. 7'yi seçtim. 6'yı seçtim. Çift sayı dediği için 1'i seçemem. 3'ü seçemem. 2'yi ya da 0'ı seçmem lazım. Bana ne demiş? Büyük demiş. Ne yapacağım? Büyük olanı seçeceğim. Şimdi en küçük çift sayı. İşte burada çocuklar şaşırmışsınız. Bir kere 0'ı başa yazamam. Hiçbir zaman 0 başa gelmez. 0'ı başa yazarsam ben 3 basamaklı bir sayı elde etmiş olmam. Ne yapacağım? 0'ı yazamadığıma göre 0'dan 1 büyük olan sayı yazacağım. 1. Küçük olmasını istiyorum. Şimdi 1 gitti. Şimdi 0'ı yazabilirim işte. Onlar basamağında 0'ı yazabilirim. Onu kullanabilirim. Şimdi 0'ı da koydum. Bakın en küçük iki sayıyı kullandım. Şimdi çift olmasını istiyor. Çiftlere bakıyorum. En küçük olanı yazıyorum. 2. Şimdi en büyük tek sayımı sormuş. Yine ne yapıyorum? En büyük dediği için büyük olan rakamlarımı seçiyorum. 7'yi seçtim, 6'yı seçtim. Şimdi benden ne istemiş? Tek sayı olmasını istemiş. 1 var ve 3 var tek sayı. Ne yapıyorum? Büyük dediği için 3'ü seçiyorum.
En küçük tek sayı. Az öncekinin aynısı. Yine başa 0 getiremem. Çünkü bu 0 benim sayımı 2 basamaklıya düşürür. Başa 1 getirebilirim. Küçük olabilecek. Daha sonra 0'ı koyabilirim yanına. 1'i koydum, 0'ı koydum. Ne demiş bana? Tek sayı. 2'yi koyamam çünkü 2 çift. O yüzden 3'ü koyabilirim. Şimdi buraya geçelim. En büyük çift sayı demiş. Hemen en büyük iki tane rakamımı seçtim. 9 ve 8'i seçtim. Büyük olması gerekiyor ve çift olması gerekiyor. Bakın burada çift olan 0 ve 4 var. 0 küçük olduğu için ben 4'ü seçiyorum. Şimdi en küçük çift sayıyı söylemiş. Bakın az önce yaptığımız gibi 0'ı başa koyamam. Ne yapıyorum? 1'i koyuyorum. 1'in yanına 0'ı getiriyorum. Daha sonra çift olması için 1 gitti, 0 gitti. En küçük çift sayım 4 kaldı. 4'ü seçtim. Şimdi de en büyük tek sayımı seçeceğim. Bakın yine 9 ve 8'i seçtim. Büyük olması için yaptım bunu. Şimdi de tek sayı seçeceğim. Bakın 1 var tek sayı, 5 var. Büyük istediği için 5'i seçiyorum. Şimdi de en küçük tek sayı demiş. Yine başa 0 getiremeyeceğim için 1'i getiriyorum. Yanına 0'ı koyuyorum ve tek sayı. Hangi tek sayıyı seçeceğime karar vereceğim. Ne demiş? Bize küçük demiş. Küçük dediyse ben 1 gitti zaten, 0 gitti. 5 ve 9 var. Demek ki 5'i seçeceğim çünkü küçük sayıyı istemiş. Evet çocuklar, muhakkak bu sıfırlara dikkat edin. Büyük dediği zaman başa büyük sayıları yazın. Küçük dediği zaman başa küçük sayıları yazmaya çalışın. Ve sonunda da kontrol edin. Çift istediyse gerçekten çift oldu mu? Tek istediyse gerçekten tek oldu mu? Bunlara dikkat ederek bu soruları çözmenizi istiyorum.